Merhaba. Önceki videolardan hatırlarsınız böyle bir base'im vardı. Ben onu çok geliştirdim. Bakın çok fazla param var. Bakın bu da milyar veriyor.
Money money.
on iki milyar veriyor saniyede. Bak. Oha. iki trilyar. Ne? <laughs> Neyse, e, şuradaki paraları hemen toplayalım. Bu da oy iki trilyar param oldu. Saniyede on yedi milyar kazanıyormuşum. Ben çok zenginim ya.
Vay.
Keşke gerçek hayatta da bu kadar zengin olsam.
Değil mi? Ne güzel.
Bakalım benden... O ne lan?
Ney ne?
Dur. Bir saniye. O adamın base'indeki o şey neydi? Bunlar ne? Bunlar oyunda var mı?
Lan?
Dur bir saniye. Dur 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 dur. Yavaş mod. Çünkü hızlı olunca uçuyorum. Seks ne?
Ne ne ne?
Bu ne? Kaç veriyor, kaç veriyor, kaç veriyor?
Ne?
Öyle bir sayı mı var? Sextillion diye sayı vardı, o mu galiba?
Oha lan.
Radyoaktif.
Ayşe Nazon'u çalabiliyor musun kanka?
Pa- çalmak e, Robux'la.
He.
Yani gerçek paralı. Bu ne? Böyle bir şey mi var <laughs> oyunda? Neyse şu yavaş modu bir kapatalım. Gidip birazcık brain rot çalalım. Uy, uy, uy. Jump diyor. Jump ne?
Ney ne?
Ha, e, zıplama şeysi. Ay. Zıp, zıplama dalgası. Bu ne? Trilyon. Allah kahretsin. Koşuyor muyuz?
Evet.
Tamam, koşuyoruz. Koşuyoruz dediysen koş. Koş baddhunt, koş. Koş, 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 koş. Aha orada. O, oydu değil mi?
Evet.
Yok, e, bu değil, bu değil, bu değil.
O değil o değil. O değil.
Benim daha fazla. Aha, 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 aha. Bir trilyon veren.
Dur bir tane daha var.
Hı.
Aferin gerizekalı.
<laughs> Bugün kötü günümdeyim galiba.
Geçmesini bekleyeceksin işte.
Hi. Sana da hi. Şu tuhaf dalgaları çok seviyorum. İçinden geçebiliyoruz ki.
Bilyar, bilyar, bilyar. Hep bilyar ya. Hep bilyar. Aha, aha. Tamam. Mükemmel, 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 mükemmel.
Yürü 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 yürü. Koş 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 koş.
Yes. Böyle bir şey aldım.
Oha lan altmış yedi. <laughs> Aa six seven.
Bunu birine hediye edeceğim.
Mantığı çözdüm oğlum, six seven.
Evet. Bunu birine hediye edeceğim. Çocuğun ee, bu ne?
Şey, günleriniz mutlu geçsin.
Biz, kraliyet sarayı falan mı bu?
Merhaba, günaydın. Günaydın.
Trade, trade, trade ne demek?
Takas.
Kabul et. Ee, teklifim Gökkuşağı six seven o ne koydu?
İptal etti.
Ya dur, sana ben gökkuşağı six seven'ı vereyim de yeni başlayan, aha bak yeni başlayan. Oğlum.
Seni reddeden oydu biliyorsun değil mi? Verecek bir şey yok çünkü sana.
Bak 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 bak.
Of ya.
Kimmiş bu kız? O sıfır sıfır kırk dört yetmiş altı. Nerede? Bilmiyorum. Gelsin de şu gökkuşağı six seven elimde kalmasın ya. Ben ne yapayım? Benim elimde milyar verenler var. Ben ne yapayım? Ee, şey milyon verene. Ama alsam mı? Bak bak bak. iki trilyon. yedi trilyon trilyoner oldum lan.
Oh yeah.
Şimdi base'imizi acık güçlendirelim.
Sana mutlu.
Acık. Acık. Acık.
Kanka acık acık deyip deyip gömüyorsun, yemin ediyorum.
Azıcık. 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 yüz milyar veremem balım.
Merdivene girdi.
<laughs>
Helal olsun diyeyim, ne diyeyim.
Uy, uy, uy. Uy, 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 uy.
O bir tane daha kat çıktı.
Tamam.
Bir kat daha çıktı şu an.
Şimdi benim bazı şeylerimi de satmam lazım. Bombombini Guzini. Bazıları gerçek brain rotlar işte Tung Tung Sahur falan. Bazıları ise oyunun yaptığı brain rotlar. Ok, on trilyar. Oy oy. Şimdi bak bazılarını satacağım. Mesela neyi satacağım?
Six seven.
Yok, onu koydum. O yedi yüz milyar veriyor. Ee, bak on bir bin veriyor. Ben on bir bini ne yapayım? Ha, yetmiş sekiz. Ben ne yapayım yetmiş sekiz ya, fakir.
Saçma git yürü.
Cemre şey e, Eylül gruba yazmıştı yani bir, e, bir gün erteleme anlamında işte Perşembe Bilkent'ine falan diye.
Ha.
Gördün değil mi onu sen? O yalan o yalanmış, o sekizlerinmiş öyle. Cuma günü bizimki.
dört yüz dolar kazandım.
Çok rahatladım.
Bu ne? Ben böyle bir şey görmedim ki oyunda. Sen bunu nasıl elde ettin?
Hı.
Yani manyak ya. Öf, öf, öf.
Kanka bir yere oturalım, ayağıma
Otur sen. Hop. Yeni avatar nasıl? Hiç sor, hiçbir şey demedin avatarım hakkında.
Güzel. Çok güzel. Aç.
<laughs>
Eline sağlık.
Ee, i, i, aha, aha.
Profildeki avatar değil mi bu?
Tamam. Neyse diğerleri kalsın. Bok gibi para veriyorlar ama kalsın. Yok canım. Hızımı arttırmam lazım. Hız. Aa, çok az istiyor. Ben bu milyarları geçtim balım. <laughs>
Balım mı? Oğlum oyuna az önce balım mı dedin sen?
Evet. Bakalım bakalım. Ne kadar hızlıymışız. Hiç hızlı değiliz ki. Bu ne? Bu ne? Sıradan şanslı blok. Ya bu ne ya?
Bir şey değişmedi.
<laughs> Bir bok değişmedi.
Düş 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 aşağı düş.
<laughs>
Bir tane daha geliyor arkada. Bir tane daha. Bekle.
Yılan dalgası. on dokuz milyar.
Kanka geri gir. Son saniyede kurtuldum, çok ciddiyim.
Bu ne? Sosisli mi?
Ha sosisli.
Ya bu oyun artık çok kolaylaştı ya. Tabii. Zengin olunca kolaylaşıyor her şey.
Şey geliyor oğlum. Gir şunun altına.
Aa, o yavaş ya. Bir şey olmaz.
Tamam girin oğlum altına işte salak.
Tuhaf dalga. Ay balım ya. On milyar, bir şey milyar. Aa, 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 aa. Kaçıyorum çünkü sana bunun bir nedeni var.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aa, aa zengin çocuk. Baksana kıyafeti de zengin mi? Ne?
Kaç milyarın neyin var oğlum senin lan?
O hız ne? O hız ne? O hız, o hız ne? Ne o hız?
Işınlandı. Çok ciddiyim, ışınlandı.
Yuh. Aha on dokuz trilyar. Balım balım gülüm aşkım. Kuşum.
Yani biraz daha sana salağım diye atlayacağım da neyse.
Vıy. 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 Yavaş mod. Zengin oldum. Keşke gerçek hayatta da böyle brain rotlar bulsak.
Değil mi?
Para verseler. Valla saniyede yetmiş sekiz verenen bile razıyım.
Kanka ocak ayı size.
Bay bay.